Merhaba dostlar, Yol Gerçek Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle din ve Tanrı hakkında konuşmak istiyorum. İyi seyirler dilerim. Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tanrı ve din hakkında kısaca konuşmak istiyorum. Tanrı'nın dinle hiçbir işi yok. Bunu en baştan söylemek isterim. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi Tanrı insanları, Adem ve Havva'yı daha doğrusu yarattığında onları Aden bahçesine koydu. Mezopotamya'da bir, bir yer olduğu düşünülüyor. Ve orada Tanrı insanla birlikte hiçbir din, hiçbir kural, hiçbir şey olmadan birlikte yaşıyorlardı. Ta ki insan, yani Adem ve Havva, Tanrı'nın yönetimine boyun eğmeyerek kendi doğrularıyla yaşamayı seçinceye kadar. Onlar bunu yaptıktan sonra dünyaya günah girdi. Onlar aracılığıyla. Ve günahın birçok sonuçları yine hayatımıza girdi. İnsanlar diyorlar ki işte din aracılığıyla Tanrı bize bazı kurallar verdi. Özellikle e, Yahudiler, bu bir ırk tabii ki, İsrail halkı diyelim. Tanrı'nın kutsal kitaptaki ilk beş bölüm, yani Tora dediğimiz kitapta Tanrı'nın bize e, sanki bir kullanım kılavuzu gibi yapmamız gereken şeyler ve yapmamamız gereken şeyleri verdiğini, biz bunlara uyduğumuzda, bunları yerine getirdiğimizde Tanrı ile ilişkimizin iyi olacağını düşünüyorlar. Aslında bu tam da din. Ve Tanrı'nın istediği şey bu değil. Tanrı ilk beş kitapta bize kendi standardını, Tanrı'nın nasıl olduğunu, kendi kimliğini açıkladı. Ve onun yönetiminde yaşadığımız zaman nasıl bir dünyada yaşayacağımızı da orada gösterdi. Onun yönetiminde yaşadığımızda her şey harika oluyor hayatımızda. Ona itaat etmediğimizde, onun ilkelerine, onun standartlarına uygun yaşamadığımızda ise her şey çok kötü oluyor. Peki, insan Tanrı'nın standartlarına uygun yaşayabilir mi? Eğer öyle olsaydı Adem'le Havva Aden bahçesinde Tanrı onlara tek bir şey söyledi. Buradaki her şeyi yiyebilirsiniz ama iyiyi kötüyü bilme ağacının meyvesine dokunmayın, yemeyin, yediğiniz gün ölürsünüz. Tek bir itaat. Ve Adem'le Havva bu itaat isteyen işi yerine getiremediler ve düştüler. Ve Aden bahçesinden çıkmak zorunda kaldılar. Bize kadar ve bizden sonraki torunlarımız da aynı şekilde bu günahtan etkileniyorlar. Tanrı zamana mahkum bir varlık değil. Bizler gibi zamanda yaşayan birisi olmadığı için bugünümüzü ve geçmişimizi Tanrı görüyor zaten. Dolayısıyla Tanrı bizim gibi şartlara göre fikrini değiştiren bir varlık değil.
Ve Tanrı bize bundan dolayı işte Adem'le Havva benim ilkelerime uygun davranmadılar. Bundan dolayı onlara bir din vereyim ve bu din aracılığıyla onlar benimle ilişki kursunlar. Hayır. Tanrı en başından beri insanla doğrudan doğruya bir ilişki kurmak istiyor. İşte iki bin yıl önce son kurban olarak günahın ücreti ölümdü. Adem'le Havva günah işledikleri için utanıyorlardı. İncir yapraklarından kendilerine önlük, önlük yaptılar. Tanrı onlara utanmasınlar diye bir hayvanın derisinden giysi yapıp verdi ve ilk kurban orada verildi. Son kurban İsa Mesih ise bütün dünyanın günahını ortadan kaldırmak için geldi. Utancını ortadan kaldırmak için geldi. Yani İsa bizi örttü ve bizim günahlarımızı kendi üzerine aldı. Tanrı'nın gazabı, günah karşısında çok büyük bir gazabı var ama bu gazabı İsa kendi üzerine çarmıhta alarak bizi özgür bıraktı. Yani Tanrı ile din arasında hiçbir ilişki yoktur. Çünkü dinin gereklerini yerine getirdiğinde insan kendisini rahat hissediyor. Neden? Çünkü insan Tanrı'yı sevmek yerine, Tanrı'ya itaat etmek yerine dini sevdi. Ve dine itaat etmeyi seviyor. Ama onun içinde Tanrı yok. Yani adres yanlış. Bugün sizi teşvik etmek istiyorum. Kutsal kitabı, İsa Mesih'in hayatını, onun kim olduğunu, bizler için ne yaptığını öğrenmek için bugün birçok mecrada şansımız var. O yüzden lütfen biraz çevrenize bakın, kendinize bakın. Tanrı kimdir, ben kimim diye sormaktan çekinmeyin ve Tanrı'nın sizi çok sevdiğini, Adem'le Havva'dan gelen bu günah zincirlerini sizin hayatınızda yok etmek, koparmak istediğini lütfen unutmayın. Basit bir şekilde ona dua edin. Ben seni tanımak istiyorum. Hepsi bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.